Hoş geldiniz.
Çağatay komm.
Evet, Çağatay gelsene ya. Hadi. <laughs>
Çağatay çocuğum kim yaptı? Bir tanem bunu sana böyle.
Berber Recep.
Bana bak. Recep düzeltsin şu saçları dedim. Bu düzeltilmiş hali mi?
Ya baba insanın düşünceleri, fikirleri, kılığına, kıyafetine ve saçına yansıyor. Normal yani.
Düşüncelerinle saçının ne alakası var?
Aman abi ya bırak bu laf, ya bu şeyi çıkar şu at gözlüklerini ya.
Ne yapayım?
<laughs> Ya şimdi şöyle, dünya kurallarla dolu bir yer yani, sıkıcı bir yer. Ya herkes bize bir kural koyuyor ve bir şeyleri yapmamızı söylüyor. Sırasıyla önce ne o? Okul, yok sonra evlen filan. Bütün bu kurallar bizim etrafımızda birer parmaklık. Hapiste gibiyiz. Kurallar hep bize ne yapmamız gerektiğini söylüyor.
Bana bak. Sen o 46'lık Basri'yle mi konuştun yine?
Ya yok enişte ya. Alicia ile bütün gün konuştu böyle punk'la ilgili felsefik şeyler falan anlattı Alicia. Çevirdim falan Çatato'ya, işte Alicia söyledi ben ona çevirdim falan. Hala burada ne yemek var ya, çok acıktım ben.
Dur bir dakika, bir dakika. Şimdi ya bu kız yüzünden mi benim çocuğum böyle elektrik çarpmış gibi geziyor?
Ya şey... Biz çıkıyoruz da. Hadi ne yiyoruz? Yemek yiyelim.
Sen hiç sofraya falan oturma. Hiç, hiç, hiç oturma. Şahin.
Hayır işte.
Sen arkadaşını al, biraz içeri götür bakayım.
Ha, Alicia, kap.
Bana bak. Sen fazla oldun artık ha. Bu haytalık, bu serserilik ne ya? Bak abin çalışıyor, ablan okuyor. Annen sabahtan akşama kadar evde didiniyor ya. Bir tek boş dolaşan sensin. Bir baltaya sap olamadın ya. Ayıptır ya. Şuraya bak.
Kurallara uymama, adam olmama. Bir de kuralları değiştiriyormuş. Aa, ya hangi kurala uyuyorsun da değiştiriyorsun zaten? Uyduğun kural yok ki. Neyi değiştiriyorsun? Hadi çık git evden. Hadi. Hadi git, nerede kalacaksan seni böyle kim kabul ediyorsa git orada kal hadi.
Fehmiciğim nerede kalacak bu soğukta?
Nerede kalacak kalsın ya Rukiye? Şu hale bak ya. Haytalık serserilik, başka hiçbir şey yok.
Tamam anne, ben giderim.
Was haben Sie für ein Problem mit Çağatay? Sie könnten ruhig ein bisschen netter sein.
Ya baba ben bir konuşayım.
Nein, nein, nicht Alicia.
Ya otur. Otur, kimse kimseyle konuşmayacak, otur.
Fehmiciğim tamam hani deli çağları şimdi tamam ama yani kovmam mı gerekirdi?
Rukiye karışma. Bu çocuğu bu hale sen getirdin zaten ya. Şımarttın. Ne diyorsa önüne koydun ya.
Ama Fehmiciğim.
Aması maması yok Rukiye. Aması maması yok. Bırak ne hali varsa görsün ya. Düzelmeden bu eve girmek yok. Bana bakın. Onu düzelmeden bu evde görürsem ve ona siz yardım ederseniz kalbinizi kırarım ona göre.
Was haben Sie für ein Problem mit Çağatay? Sie könnten ruhig ein bisschen netter sein.
Şuraya bak ya. Hem bayan hem misafir. Kovamıyorum ki.